Selamlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Biliyorum bu kanal film dizi içerikleri ile alakalı ama son on yılda benim de beklediğim oyun serisi olan G T A'nın altıncı oyununun fragmanı düştü. Ben de incelemesem olmazdı. Çünkü fragman cidden güzel görünüyor. Daha ilk fragman olmasına rağmen insanlarla yapılacak aktivite, sosyal medya ve N P C yoğunluğu aşırı fazla. Canlı bir oyun geliyormuş gibi hissettirdi bana. Videoya başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Bu ricalar videonun akışını bozuyor. Ancak bu ricalara ihtiyacım var. Çünkü kanalı izleyenlerin çoğunun kanala abone olmadığını görüyorum. Eğer bu kanalda yeniyseniz kanala abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi, yorum yapmayı, anlık bildirim için de bildirimleri açmayı, tanıdığınız Marvel hayranı birisine de kanalımı önermeyi unutmayın. Ve aşağıda zaman çubuğundan Loki misali istediğiniz zamana atlayış gerçekleştirebilirsiniz. Hadi daha fazla uzatmadan videoya başlayabiliriz. Öncelikle sızan bütün her şey doğruymuş. Oyun Vice City'de geçecekmiş ve iki karakter ile ilgili olacakmış. Şimdi gelelim fragman ile ilgili detaylara. İlk sahnede pek bir şey görünmüyor gibi de olsa buraya dikkat ederseniz hapishanenin olduğunu görebilirsiniz. Yani fragmanda bizlere hapishanenin nasıl bir yer olacağını göstermiş oldular. Ve G T A beşteki hapishaneden çok daha büyük olacak gibi duruyor. Ana karakterlerden biri olan Lucy karakterine hapishane sahnesinde bakıyoruz. Deniz ve su detayı cidden çok farklı görünüyor ve muhtemelen su fiziği çok güzel olacak gibi duruyor bu oyunda. Ardından haritanın Everglades adında bir yerine gidiyoruz. Burası muhtemelen Amerika'da Florida'da olan bataklık olarak karşımıza çıkacak gibi duruyor. Hatta devasa bir bataklık olarak geçecekmiş. Oyunda hayvan çeşitliliğinin çok fazla olacağını flamingolardan ve timsah çeşitliliğinden anlayabiliriz. Buradaki sahile gelecek olursak insanlar hayvanları ile birlikte koşacak ve dolaşacak gibi görünüyor. Ve sahildeki N P C yoğunluğu cidden çok fazla ve hepsi farklı şeyler yapıyor gibi duruyor burada. Buraya dikkat ederseniz şehrin bazı kısımlarının kesinleşmiş olduğunu tabelalarda görebilirsiniz. Burada iki karakterin el ele sıkıştığını görüyoruz. Kafa bantlarından hangi çeteye üye olduğunu bilmiyorum ama oyun içinde önemli iki karakter olacak gibi görünüyor. Buradaki sahneye de bakarsak oyunun içinde birçok yat olacağını görebiliriz. Farklı türden yatlar ve oyunda tenis gibi sportif aktivitelerin geri döneceğini buradaki tenis sahasından anlayabiliriz. Ardından bu sahnedeki G T A altının arabalarına ve sokağına dikkat çekmek istemişler. Burada adalara bağlanan köprüler olduğunu görebiliriz. Vice işaretini görüyoruz. Ardından Rockstar'ın oyun içinde TikTok, Reels benzeri sosyal ağları kontrol edebileceğimizi buradaki sahnelerden anlayabiliyoruz. Bu oyunu cidden değiştirecek. Çünkü oyunun içinde tekrara düşmeyen bir şey yapmaları lazım. Yani sosyal medya içerisinde. Bizler de muhtemelen bir şey paylaşacağız gibi duruyor. Ama benim en korktuğum şey bu sosyal medya işinin tekrara düşmesi olacak. Buradaki sahneye bakarsak timsahın bir mağaza soymaya geldiğini görüyoruz ve mağazanın neresi olduğunu soracak olursanız G T A beşteki Go Postal ile aynı mekan. Tekrardan bu oyun içerisinde benzer mekanları göreceğiz gibi duruyor. Buradaki sahnede çıplak bir adamın yağmurda koştuğunu görüyoruz ve Leonida yazısına bakarsanız burasının Florida olduğunu anlayabilirsiniz. Yani Leonida gerçek dünyadaki Florida. Tekrardan burada şehrin gidilebilir yerleri ile ilgili bilgi alıyoruz. Burada Mud Club adında bir kulübün olduğunu görüyoruz ve çamur detayları galiba oyundaki en göze çarpan şey olacak gibi duruyor. Buradaki tabelaya dikkat ederseniz Rockstar'ın günümüz psikolojisiyle dalga geçtiğini anlarsınız. Yani antidepresanlar ile. Bence gayet güzel bir gönderme. Tabelada duygularınızı tedavi ediyoruz yazıyor. Bence bu reklam afişini öylece koymuş olamazlar. Oyunda hap gibi şeyleri kullanacağız gibi duruyor. Özellikle antidepresan tarzında bir şeyleri kullanarak belki de kafamızın içindeki strese iyi gelecek olabilir. Ardından oyunda diğer oynayacağımız karakter olan Jason'ı görüyoruz. Ben modellemeleri gayet beğendim. Buradaki karaktere bakarsak ya oyunun online modu ile alakalı ya da oyunda bir çete üyesi gibi geldi bana. Ama online modu olma ihtimali benim gözümde daha yüksek. Oyunda motor kulübünün ve arazi motor kulübünün olacağını buradaki sahneden anlayabiliriz. Son sahnelerde değecek pek bir şey olmadığı için bahsetmek istemedim. Rockstar'ın bu fragmanı bu kadar erken çıkarmasının sebebi ise fragman sızmış. Bu yüzden erkenden yayınlamak istemişler. Fragmanda Tommy Vercetti ile ilgili cidden çok fazla detay aradım ama bulamadım. Eğer siz yakaladıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Daha fazla bu tarz içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerde hoşunuza gittiyse diğer içeriklerime bakabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gününüz güzel geçsin.